Merhaba sevgili seyircilerimiz, değerli takipçilerimiz. Aturk TV ve iTürk TV'de aynı anda canlı yayınlanan Stüdyo Politik adlı programımıza hoş geldiniz. Programımıza Facebook ve YouTube adreslerinden ulaşılabileceğiniz gibi kanallarımızın adını Canlı TV'de ve Filbox Uydu'da yazarak aratabilirsiniz. Bu arada 55 ülkede aynı anda canlı yayını basıyor olmak ve sizlere ulaşıyor olmaktan dolayı mutluyuz. Evet, bugün programımızda, canlı yayınımızda, stüdyomuzda Milliyetçi Hareket Partisi Konak İlçe Başkanımız Sayın Yusuf Çoban'ı ağırlıyoruz. Kendisine hoş geldiniz diyeceğiz. Başkanım hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Tabii ki üzücü haberler alıyoruz başkanım.
Evet.
Öncelikle pazar günü 13 Ekim'de gerçekleşen, İstanbul İstiklal Caddesi'nde gerçekleşen ve 6 canımızı kaybettiğimiz ve 82'si ikisi ağır olmak üzere 82 kişinin ağır yaralandığı patlamayla ilgili bir başsağlığı dilemek istiyoruz.
Evet.
Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz.
İnşallah.
Milletimizin başı sağ olsun, öyle değil mi başkanım?
Kesinlikle Rabbim bir daha inşallah bu millete böyle bir şey yaşatmasın.
Evet.
Biz Türk milleti olarak, Türk devleti olarak çok güçlü bir devletiz. Bunun hakkından geliriz, bunun altından kalkarız.
Hı hı.
Rabbim bir daha yaşatmasın bunları bizlere inşallah.
Evet, bunların hepsi zaten korku, kaygı, endişe yaratmak için yapılan çalışmalardır.
Tabii. Yok,
Değil mi? Devletimiz.
kesinlikle güçlü bir devlettir. Yani bütün sorunları ki gördük birkaç saat içinde bu olayı gerçekleştiren faili hemen güvenlik kuvvetlerimiz tarafından yakalandı.
Hı hı. Hı hı.
Sorumluları kim, arkalarında kimler var, ne var, bunların hepsinin hesabını bu güçlü devlet Allah'ın izniyle soracaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Bugün anlamlı bir gün başkanım.
Evet.
Özgürlüğü için pek çok şehit verdiğimiz yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 39.
Evet.
kuruluş yıl dönemi Türk milletine kutlu olsun diyoruz ve kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Denktaş'ı da anıyoruz buradan.
Evet. İşim gereği de ben her ay birkaç gün Kıbrıs'ta geçer.
Hı hı.
Kuruluşun 39. yıl dönümünde tekrar kutluyoruz. Aynı zamanda merhum Rauf Denktaş'ı da rahmet ve minnetle anıyoruz buradan.
Evet.
Büyük bir Türk milliyetçisiydi kendisi de.
Evet, evet. Haklısınız. Başkanım, şimdi bir arkadaşınız olarak ben sizi tanıyorum.
Evet.
Ama seyircilerimize de buluşturmak isterim. Kendinizi bir tanıtır mısınız, hatırlatır mısınız bize?
Tabii. Yusuf Çoban, 1972 Ardahan doğumluyum.
4 yaşımdan beri İzmir'de ikamet ediyorum. Tabii o günkü şartların gereği babamız İzmir'e göçmüş, yerleşmiş. Hayatımızı burada idame ediyoruz. 17 yaşımdan beri Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde aktif siyaset yapıyorum. Geçmiş dönemde Konak ilçe yöneticiliği, daha sonra il yöneticiliği, tekrar da büyüklerimin oluruyla Allah nasip etti. Yaklaşık 26 aydır da Konak İlçe Başkanlığı görevini sürdürmekteyim. Özel bir şirkette yöneticilik yapıyorum. İki çocuk babasıyım. Söyleyeceklerim kendimle ilgili bu kadar.
Evet başkanım, yolunuz açık olsun. Önce isterseniz ülke gündemimizden başlayalım.
Sağ olun, sağ olun.
Sonra sizlerin hizmetlerini Konak sahasında yürütmüş olduğunuz çabalara gelelim. Bugün bu arada geçtiğimiz pazar bir miting gerçekleştirildi. Elazığ'daydı değil mi?
Evet, evet.
Mitingin adı nedir? Kaçıncısını gerçekleştirdiniz?
Aday belli, karar net diye mitinglerimizi genel merkezimiz tarafından yapılan mitinglerimiz.
Hı hı.
Bu ilki 4 Eylül'de Sivas, daha sonrasında Kayseri, Erzurum, Konya, Bursa, Manisa ve en son olarak da Elazığ'da mitingimizi gerçekleştirdik. Burada Genel Başkanımız işte adayımızın belli olmasından, bu sürecin başından belli Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız bizim Cumhur İttifakımızın adayıdır.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili vatandaşımıza seslenerek Cumhurbaşkanımıza oy istedi. Aynı zamanda da parlamentoda güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi için partimize, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy isteyerek partimizin politikaları hakkında mitingleri yaptı ve bunların devamı da her hafta devam edecek inşallah.
Hı hı. Evet. Evet. Söylemi dinledik sizden. Nasıl dönüşler aldınız?
Şimdi tabii bununla ilgili mitinglerimiz çok coşkulu ve çok kalabalık geçiyor.
Evet.
Yani bu mitingler başlamadan önce masa başında oturup da anket yapan firmalar bunun böyle olmadığını gördüler.
Onu soracaktım.
Belki siz sormadan ben başladım ama
Anket sonuçları, evet sorun değil, sorun değil. Düşük gözüküyor.
tabii ki öyle gösteriyorlardı ama bu mitingler başladıktan sonra ne hikmetse bu anketçilerin hepsi dilini yuttu.
Hı hı.
O tabloyu, alandaki tabloyu görünce şu anda kimsenin sesi çıkmaz oldu.
Hı hı.
Yani ne anketlerle ilgili yorum yapıyorlar ne de bir şey. Ama gerçek anketleri o meydanlar gösterdi. Ben Manisa mitingine de katıldım. O coşkuyu, o heyecanı ve miting öncesinde birkaç saat öncesinde Manisa yolunda aracımızla bekledik.
Evet.
Genel Başkanımızın Manisa'ya geçmesini beklerken o gelip geçen araç kalabalığını görünce orada ve meydana girerken hakikaten de zorlandık.
Hı hı.
Gerçek anketin orada olduğunu çok rahat görebildik yani.
Evet. MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin söylemlerinde bu arada bütçeye dair açıklamalar da oluyor değil mi? Bunlara değinmek ister misiniz?
Tabii ki. Tabii genel başkanımız, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz bu konuyla ilgili zaten her türlü açıklamaları yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani bizim geçmişte bunlarla ilgili ne söylediysek seçim beyannamemizde olan, biz şu anda iktidar ortağı diye söylüyorlar.
Hı hı.
Biz iktidar ortağı değiliz. Biz ittifak ortağıyız. Ama verdiğimiz sözlerle ilgili de bugün işte Memur için söylenen 3600 ek gösterge, EYT, emeklilikte yaşa takılanlar, bunun gibi işte kadroyla ilgili, sözleşmelerin kadroya alınması ile ilgili bunların hepsi adım adım yapılmaya başlandı.
Evet. Hı hı.
Milliyetçi Hareket Partisi dediğim gibi iktidar ortağı olmasa, hükümet ortağı olmasa bile bir ittifak var. Burada da verilen sözleri yerine getirmek için elinden geleni yapıyor milletvekillerimiz ve genel merkezimiz.
Hı hı. Evet, bu arada ben sizin saha çalışmalarınıza geçeceğim ama önümüzdeki dönemlerde, mitinglerde, sahalarda halkla buluşacak diğer söylemler ne olabilir?
Evet.
Ne gibi sürprizlerle gelebilir? Neler belki bu zor dönem geçirdiğimizi düşünürsek ekonomik anlamda, diğer anlamda bunlara dair hangi açıklamalar gelirdi sizin tarafınızdan?
Evet. Ya biz vatandaşımızla öncelikle sahadayız sürekli. Vatandaşımıza sürekli dokunuyoruz.
Hı hı.
İç içeyiz vatandaşımızla beraber. Yani hiçbir zaman sadece ilçe binamızda, teşkilatımızda oturarak bir siyaset yapmıyoruz.
Evet.
Sürekli esnaf ziyareti, işte yani nereye gidersek bir kendi işimizle ilgili bir yere gittiğimizde dahi Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir yetkilisinin olduğumuzu, ilçe başkanı olduğumuzu sürekli bunu belirterek vatandaşla içli dışlıyız.
Hı hı. Evet.
Yani vatandaşın sadece mitingle alanlarında veya seçim sürecinde vatandaşla yan yana değiliz. Ben 26 aylık bir ilçe başkanıyım. İlk başladığım günden beri il başkanımızın talimatıyla sahada olacaksınız. Yani biz oturarak, makamda oturarak, gelen gidenle çay kahve içerek bir siyaset yapmayı düşünmüyoruz. Vatandaşın iyi gününde de, kötü gününde de, cenazesinde de, hastalığında da, iş yerinde de sürekli onlarla içli dışlı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Görüntülerimizde de evet bunu seyircilerimizle paylaşıyoruz.
Evet, yaptığımız çalışmalarla ilgili görüntüler almışsınız.
Zaten Yusuf Başkanım ben hani size ulaşamıyorum. Siz yoğunsunuz, ben yoğunum. En iyisi dedim ben başkanımı stüdyomuzda ağırlayayım.
Evet.
Böylece hatırını da sorayım, çalışmalarını da seyircilerimizle buluşturayım istedim.
Sağ olun, eksik olmayın. Allah razı olsun.
Buyurun devam edelim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ne vardı? Ev ziyaretleri var. Çat kapılar diyorsunuz galiba siz bunlara, değil mi?
Şimdi ev ziyareti yapıyoruz. Çay içmeye gidiyoruz.
Hı hı.
Bir maniniz yoksa bir slogan belirledik ona da. Bir maniniz yoksa çay içmeye geleceğiz. Bunu il başkanımızın önderliğinde evet çay geleceğiz.
Bir maniniz yoksa çay içmeye geliyoruz.
Evet.
Çok güzel, sıcacık bir söylem.
Tabii bu İzmir'de başlayan ama şu anda ben sosyal medyada görüyorum. Diğer illere de sıçradı. Başka illerde de bu aynı çalışmalar yapılmak.
İzmir'de başlatıldı, öyle mi?
Tabii İzmir'de il başkanımızın öncülüğünde başlatılan bir çalışma. 30 ilçe başkanımız, il başkanımız kendi de bunu yaptı.
Çok güzel.
Yani parti büyüklerimize giderek. Tabii biz bunu yaparken sadece partilimize değil, bir mahallede belirleyerek bu akşam bir mahalleniz yoksa size çay içmeye geleceğiz deyip gidip bir bardak çaylarını içiyoruz.
Hı hı.
Kendimizi tanıtıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi ile ilgili anlatımlarda bulunuyoruz.
Evet.
Genel başkanımızla ilgili sorular sorulduğunda onlara cevap veriyoruz. İl başkanımızla, teşkilatımızla biz her türlü soruya da açığız gittiğimiz evlerde.
Hı hı.
Yani özellikle dediğim gibi hani belirleyelim bu bizim üyemizdir, partilimizdir, teşkilat mensubudur diye öyle bir şeyimiz yok.
Kim olursa olsun.
Tüm şeffaflığıyla soruları yanıtlamaya hazırsınız diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani hiç ayırt etmeden Kadifekale'ye de gidiyoruz, Çınartepe'ye de gidiyoruz, Göztepe'ye de, Gültepe'ye de, Eşrefpaşa'ya da hiç ayrı gayrımız yok.
Evet. Evet.
Ha bizim belki bizleri yanlarında, buradan da sesleniyorum vatandaşlarımıza, Konaklı hemşerilerime.
Buyurun lütfen.
Bizim onları fark etmemişizdir ama buyurun bir çay içmeye gelin diyen varsa da seve seve çay içmeye gitmeye hazırız yani.
Ben gene ülke geneline ait bir soru sorayım, ondan sonra çalışmalarınıza döneceğim. Bu HDP ile ilgili söyleme açıklık getirir misiniz?
Tabii ki.
İnanın seyircilerimiz bana soracaklardır. Bunu ben sizden dinlemek isterim. Sizin bakış açınızı dinlemek isterim.
Biz bu konuda bizim tavrımız nettir.
Evet.
Yani bir PKK neyse HDP'de aynıdır. Net. Yani hiç bunu tartışmaya bile gerek yok. PKK terör örgütü neyse HDP'de aynıdır ve derhal HDP Genel Başkanımızın söylemini burada ben de söylüyorum.
Buyurun.
Derhal kapatılmalıdır.
Bu arada siyasi partilerin liderlerinin ziyaret edilmesiyle ilgili.
Yani sırtını tabii ki siyasi partilerin liderinden ziyade sizin demek istediğiniz zannedersem AK Parti'nin meclisteki ziyaretinden mi bahsediyorsunuz?
Evet, aynen.
Evet. Bu tabii mecliste grubu bulunan bir parti.
Aynen başkanım. Hı hı.
Bizim için yok hükmünde olan ama mecliste grubu bulunan bir parti.
Hı hı.
Anayasa değişikliği ile ilgili hükümet kanadının yaptığı bir ziyarettir. Ama HDP yine aynı şeyi söylüyorum. PKK neyse HDP aynıdır ve derhal de kapatılmalıdır.
Evet başkanım, tekrar sahaya sizi geri çekiyorum.
Evet.
Sahada nasıl dönüşler alıyorsunuz?
Vallahi
Bu ittifakla ilgili herhangi bir şekilde bir negatif algı oluşmuş mu? Böyle bir dönüş alıyor musunuz?
hayır hayır. Yani biz Cumhurbaşkanımızı sahada Cumhurbaşkanımızı anlatıyoruz ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni anlatıyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili de hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, bu 15 Temmuz sonrası bizim ittifakla ilgili Genel Başkanımızın aldığı bir net karar Cumhur İttifakı, bunun mimarı da Genel Başkanımızdır.
Evet.
Biz bu konuda netiz ve sahada da bu yönde çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
2023 seçimlerindeki Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve milletvekilliği konusunda da vatandaşımızdan Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek istiyoruz.
Evet.
Sahada tabii ufak tefek çatlak sesler çıkacak, provoke edenler olacak.
Hı hı.
Biz bunlara takılmıyoruz. Çalışmalarımızı ciddi bir şekilde devam ettiriyoruz. Bir sıkıntımız yok.
Evet başkanım. STK'larla da bir araya geldiğinizi daha önce sizinle konuşmuştuk.
Evet.
Nasıl çalışmalar yürütülüyor STK'larla?
Şimdi kendim de bir STK'da yöneticiyim. Ege Bölgesi Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'nda Genel Başkan Yardımcısıyım.
Evet, ona paylaşalım.
Bu nedenle diğer hemşeri dernekleriyle sürekli bir araya geliyoruz.
Hı hı.
Sadece kendi hemşerilerimiz değil. İşte Erzincanlılarla olsun, Konyalılarla olsun, ziyaret ettiklerim şu an aklıma gelen Balıkesir Sındırgılılarla olsun.
Evet.
Sürekli bir araya geliyoruz. Yani STK'larla tabii ki bu ülkede Denizlilerle bir araya geliyoruz. Yani STK'larda olmazsa olmazı bu şehrin. Ve onların da fikir alışverişinde bulunuyoruz.
Kesinlikle.
Onların da tabii ki bize talepleri oluyor, istekleri oluyor. Bu konuda her türlü elimizden gelen varsa yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Onları almam mümkün mü? Yusuf Başkanım, STK'lar üzerinden size iletilen talepler nedir, şikayetler neler olabilir? Onları bizimle paylaşır mısınız?
Tabii en büyük,
Ne istiyorlar? Yani bu İzmir şehirli olmak, kentli olmak, büyük bir pastadan bahsediyoruz. Bu noktada hizmetin dağıtılması, bir ailelere, bireylere geçişiyle ilgili nasıl dönüşlerde bulunuyorlar?
şimdi STK'ların en büyük isteği, bunun ben bir örnek vereceğim buradan.
Evet.
Tabii birçok STK'nın binası yok, kira ödüyorlar, bu tarz sıkıntılar yaşıyorlar.
Hı hı.
Özellikle hemşeri derneklerinde bu çok. Burada Manisa'da Büyükşehir Belediye Başkanımız STK'lar için çok büyük bir bina yapmış. Ve bütün STK'ları orada toplamış.
Evet. Hı hı.
Yani bize en çok gelen talep bu ama biz tabii yerelde iktidar değiliz. Böyle bir yer yapılarak bir çatı altında toplanmak istiyorlar. Birçok STK'dan gelen bir istek ve talep bu doğrultuda.
Evet. Peki başkanım, Bornova'da STK'lara ayrılmış bir yerleşke var. Benzeri Güzelbahçe ve Karşıyaka'da var.
Evet.
Sanırım bunlar yeterli olmuyor mu bu konuyu?
Ben tabii bunu söylerken Konak için söylüyorum. Yani onlar tabii ki şehrin göbeği burası, merkez ilçe burası.
Konak'ta böyle bir yerleşke istiyorsunuz belki. Tabii kendi alanınız için söylüyorsunuz.
Ben Konak için söylüyorum bunu ve kesinlikle de olmalı. Umarım bunu da dikkate alırlar.
Buradan onu iletelim.
Aynen öyle.
Başka ne gibi talepler geliyor? Başkanım iletin. Hani sizinle bir araya geliyoruz, bu şikayetimizi iletin denilen.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben son zamanlarda spor kulüplerini de ziyaret ediyorum. Onlar da destek istiyorlar belediyelerden.
Evet, evet, evet.
Spor kulüpleri şu çok hoşuma gitti. Gürçeşme'de bir, pardon özür dilerim, İki Çeşmelik'te spor kulübünü ziyaret ettim.
Hı hı.
Gencecik çocuklar, 11, 12, 13 yaşındaki çocuklar, suça tam meyilli oldukları dönemde, Allah korusun kötü alışkanlıklara meyilli oldukları dönemde bu gençleri bir kulüp içinde toparlamışlar.
Hı hı. Evet, evet.
İşte hocalar olsun, kulüp başkanları olsun ve oraya gittiğimde inanın gözlerim doldu.
Hı hı.
Pırıl pırıl çocuklar. Eğer bu çocukları salarlarsa bu çocuklar kötü yola düşer. Ama bunlara sahiplenmek çok güzel bir şey ama çok büyük ihtiyaçları var. Biz karınca kadar ince derler ya, bir şeyler yapmaya çalıştık ama bu kendi çalışmalarımızda.
Çok güzel bir çalışma.
İnşallah buna belediyelerimiz bu tarz kulüplerimize destek olur. Buna hükümetimiz destek olur da bu gençleri kötü yola düşmekten kurtarır, spora yönlendiririz.
Sizi çok iyi anlıyorum başkanım.
Bu tabii bir tek İki Çeşmelik Spor Kulübü ziyareti değil. Son zamanda işte Toros Gücü'nü, sırayla da diğer spor kulüplerimizi, evet, İki Çeşmelik Spor, bunları idman sahalarında, kulüp binalarında ziyaret edip o gençlerle bir araya gelmek istiyorum yine.
Toros gücü. Başka ne vardı başkanım? Evet. Çok güzel.
Bunların da devamı gelecek inşallah.
Bunu lütfen devam ettirin başkanım.
Evet.
Çünkü hani gençlerin içerisine düşmüş oldukları çaresizlik hissi, ekonomik sıkıntılar, bu bölgede dezavantajlı bölgelerdeki gençlerimizi spor başlığı altında toplamak çok değerli bir çalışma.
Evet.
Hani o konuda yolunuz açık olsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok değerli bir çalışma.
Sağ olun.
Bunun altını çizelim.
Sağ olun.
Devam edelim. STK'lardan bahsettik. Spor kulüplerine uzanmışsınız, harikasınız.
Evet. Muhtarlarımızı ziyaret ediyoruz. Yani bizim konakta 111 tane muhtarımız var.
Hı hı. Evet.
Tabii ben 111 muhtara da gerçekten yetişmek de zor oluyor. Çok büyük bir, işte onu söyleyecektim.
Ekibiniz geniş, sıkı çalışan bir ekip galiba, değil mi?
Meclis üyelerimiz ve meclis üyelerimizle beraber yerel yönetimden sorumlu ilçe başkan yardımcımız sürekli muhtarlarımızla bir araya geliyorlar.
Öyle mi? <laughs> Hı hı.
Her gün en az 3-4 muhtarımızı ziyaret ediyorlar. Bölgenin sorunlarını, sıkıntılarını not alıp daha sonra işte belediyeye iletiyorlar.
Çok güzel.
Belediye mecliste yapılması gereken eğer bunlarla ilgili önerge varsa onları veriyorlar.
Hı hı.
Tabii biz de
Meclis üyelerimize teşekkür edelim buradan. Çünkü yoğun çalışmalarını bizler de aslında ekranlardan görebiliyoruz, basından duyuyoruz.
yani görüyorsunuz değil mi? Evet. İnanın buradan Ali Peynirci ve Ahmet Yeniçırak diye iki meclis üyemiz, bir de bunlarla beraber yerel yönetimlerden sorumlu Kayhan Derya Başkan Yardımcımız.
İyi ki varsınız. Hı hı. Kendilerine evet selamlar.
Gerçekten sürekli sahadalar. Her gün öğlene kadar konağın illaki bir yerindeler yani. Bir muhtar, konakla ilgili sıkıntı, yine bana o kadar çok şey yazdırdılar ki sıkıntılar.
Hı hı.
Hatta biz onları o kadar çok ki burada yani bunu kitapçık haline bile getirdik.
Onlara değineceğiz, değineceğiz.
Konağın sıkıntıları.
Şimdi bunlar yerel yönetimde muhtarların, meclis üyelerimiz ve yerel yönetimden sorumlu ekibiniz, ekip arkadaşlarınız tarafından sizlere iletilen şikayetler, sıkıntılar.
Tabii ki, tabii ki.
Nelerden bahsediyorlar, nelere çözüm arıyorlar?
Yani şimdi şöyle konak, <laughs> tabii.
Buradan da notumuzu alalım. Yani dikkat çekilmesi gereken konuları atlamayalım diyoruz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Arkada görüntüyü görüyordur seyircilerimiz. Yani konağın güzel yönü görünüyor ama bir de keşke bu iç taraflara girseler de iç tarafları da bir gösterseler. Böyle siz de hatta stüdyonuza resimlerini, ben size resimler göndereyim, onları koyun bir de. Yani <laughs>
<laughs> Bir düşünelim bu teklifi. <laughs> İzmir'i güzel görmek istiyoruz.
çünkü tabii konağın, İzmir'imiz çok güzel yani ama konağın bir işte iki çeşmeliğe gidilsin, bir Basmane'nin arka taraflarına gidilsin, o işte Gültepe'nin, Toros'un, daha sayabileceğimiz birçok yerler var, sıkıntılı yerler.
Evet. Evet. Evet.
Gidilip buraların görülmesi lazım. Sadece işte geldik, gördük, iki süpürgeyle burayı süpürdükle bitmiyor bu işler. Yani oradaki kaldırım 111 mahallemiz var.
111 mahalle, yani bu çok ciddi bir sayı. Değişik bir bölgedesiniz. Çok geniş, büyük bir bölge.
Çok, çok.
Ayrıca demografik açıdan bakıldığında da çok farklılık gösteriyor. Her gelir grubundan bireylerin, ailelerin yaşadığı yerleşkeler buralar.
Evet. Her farklı memleketten gelmiş insanın eğitim açısından da evet çok doğrusun, çok büyük.
Yani eğitim açısından tabii göç alan bölgeler sizde, yani çok farklı bölgeler.
Ama sadece işte ne hikmetse konak sanki, ben sakın yanlış anlaşılmasın o bölgeyi ayırt ettiğimden falan değil.
Hı hı.
Alsancak Güzelyalı arasındaki sahille oluşmuyor. Arkaları da var konağın.
Kesinlikle haklısınız.
Oraların da gezilip görülmesi lazım. İnanın geçen 15 gün önce bir ev toplantısına gittim. Akşam arkadaşlarım beni belli bir noktada karşıladılar onlarla beraber.
Evet.
Ya sokakların Pisliğine mi yanayım?
Evet başkanım.
Sokak lambasının yanmadığına mı yanayım? Kaldırımı yok, ona mı yanayım? Merdiven var, merdivenden inerken tutunacak demir yok, ona mı yanayım? Yani neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Konakta yapılacak o kadar çok iş var ki saymakla, sıralamakla bitecek gibi değil. Ama ben bunu her platformda direkt dile getiriyorum. Burada da söyleyeceğim.
Tabii tabii, lütfen. Buyurun.
Konağın kaderi bu herhalde. Bir belediye başkanı adayı geliyor, belediye başkanı oluyor. 5 yıl, 5 yıl sonra o gidiyor, yerine başkası geliyor. Son 5 dönemdir bakın geriye dönük. Hiç kimse 2 dönem üst üste belediye başkanlığı yapmadı. Zaten gelip göreve başlamasıyla tebrik ziyaretleri o bu derken bir senemiz bitti. Geriye kalıyor 4 sene. 4 senede 2 senesi proje çiziliyor. Gitti 3 sene. Geriye kaldı 2 sene. Başlayayım derken seçimlere 1 sene var. Hazırlık yapma süreci başlayınca bitti.
Siz çok uzun süredir de aslında Konak ilçedesiniz ve bütün bunları çok iyi biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yani her dönem, her başkanla birlikte tekrar tekrar belki aynı sokaklara girdiniz, aynı mahalleleri ziyaret ettiniz. Diyorsunuz ki değişen bir şey yok. Öyle mi?
Yok, yok. Yani ben
Üzülerek dinliyorum sizi başkanım.
Atatürk Ticaret Lisesi mezunuyum Zeytinlik'te.
Hı hı.
Zeytinlik'ten Levent'e çıkan bir yokuş var. Ben bazen bunu sosyal medyada, bazen değil çok görüyorum sosyal medyada. 70'li yıllarda çekilmiş bir resmi var Ayşegül Hanım. Bugünkü resimle yan yana koyun.
Aynısı.
Sadece oraya bir dönerci gelmiş, dönercinin ismi değişmiş. O zaman büfeymiş, sandviç büfesiymiş, şimdi dönerci olmuş.
Yıllar sonra dönerci olmuş.
Olmuş. Yani başka değişen hiçbir şey yok.
Eyvah, durum bu mu?
Aynen durum bu.
<laughs> Çok kötü.
Yani gerçekten bunu size de gönderebilirim. Yani son halini çeker, size gönderirim. Önceki resmini de bulur gönderirim. Benim çocukluğum oralarda geçti. Yani yazık.
Hı hı.
O yol da aynı, yokuş da aynı, kaldırımı da aynı. Değişen hiçbir şey yok.
Aslında gözüken de çok farklı oluyor. Sosyal belediyecilik, sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla dezavantajlı gruplardan tutun da kadınlara kadar her bir bölgeye hizmetin taşındığı, eğitimin taşındığından bahsediliyor. Ama siz diyorsunuz ki genelde mahallede ailelere, bireylere inen bir hizmet ciddi anlamıyla göremiyoruz diyorsunuz.
Yok. Aynen öyle. Ben bir programda, başka bir kanalın bir programında ben aynen şunu söyledim.
Üzgünüz. Ne dediniz?
Mevkidaşıma seslenmiştim, Cumhuriyet Halk Partili Akın Küçükoğulları'na.
Evet. Evet.
Demiştim ki buyurun gelin benimle beraber işte gezelim kenar semtleri, dolaşalım. Ben size neyin nerede nasıl olduğunu göstereyim dedim. Siz de gidin belediye başkanınıza bunları anlatın, nasıl yönetildiğinin hesabını sorun.
Evet. Evet.
Ama ses çıkmadı. Hala bekliyorum.
Akın başkanıma.
Yaklaşık 2 ay oldu.
Akın başkanım, duyun sesimizi.
<laughs> Hala bekliyoruz, Akın Başkan'dan bir ses bekliyoruz.
Teklif gelmiş.
Ben hazırım.
Evet.
Konağın sıkıntılarını onlara tek tek anlatmaya hazırım.
Onu biliyorum.
Yani bir tek Konak Belediyesi ile alakalı değil.
Nasıl bir ekip?
Bu büyük şehirde de var. İşte bu firma ismi vereceğim ama reklama girmez. YKM diyeyim çünkü buluşma noktası gibi bir yer.
Yani biz İzmirliler için eskiden beri.
<laughs> Evet, İzmirliler için orada bir üst geçit var.
Evet.
3 aydır bir tadilat yapılacak. 3 aydır yapılan ortada hiçbir şey yok. Ve vatandaş kullanamıyor orayı.
Yusuf Başkan, başka bir şey söyleyeyim mi? Yazın zaten orası tadilat gördü, kapandı, etti. Aynı malzemeyle ve düşülür soğuk günlerde buz tutmasında. Aynen bir kişi köprünün başından aşağı kadar kayar. Diğerleri de onu tutmaya çalışır. Hiçbir şey değişmedi. İkinci kere tadilata giriyor. Ve hiçbir hareket yok.
Ya şimdi de ne yaptıkları da belli değil. Yani alta bir metal bir şey yapıyorlar, üstüne ahşap mı nedir?
O konuda çok haklısınız.
Yapılan bir şey de yok. Yani yapsınlar bitsin de vatandaşın hizmetine sunsunlar da nasıl yapacaklarsa yapsınlar. Burada herhalde zannediyorum birilerini zengin etmek için uğraşıyorlar.
Ve biliyor musunuz?
Yani öyle bir şey düşünüyorum.
O kısmını bilmiyorum ama ben haftada bir oradan kaymış, düşmüş bir yaşlının burnunun kanadığını, bir pansuman yapıldığını üzülerek görüyorum.
Ben
Yani ne zaman bu toparlanacak, ne zaman o sağlıklı bir hale getirilecek?
bir tek bu değil ama. Yani burada İzmir'de neresinden diyorum ya, elimiz neresinden tutsak elimizde kalıyor.
Tabii bu bizim her gün gördüğümüz bir şey.
Ben size bir yer daha söyleyeceğim. Tüneller, Buca tünelleri.
Hı hı. Evet.
Ya şimdi bakıyorum 2018'in Mart'ında başlayan Buca tünelleri, ortada henüz bir şey yok.
Evet.
Biz 2023'e giriyoruz ya. Şurada ne kaldı 2023'e? 2018 Mart, 2023.
Haklısınız.
Yani millet dağları deliyor. Bizim belediye daha neler yaptığı ortada yani. Çok belediyeler de yani elimizi nereye atsak <laughs> elimizde kalıyor.
Çok şikayetçisiniz. Dokunmaya mıydık acaba? Çok <laughs> öyle diyorsunuz.
Evet.
Peki. Biz genel olarak ülkemizin içinden geçtiği bu zor dönem içerisinde vatandaştan size gelen tepkileri de sormak istiyoruz. Yani ekonomik bir krizden bahsediyoruz. Diyeceksiniz ki bu dünya genelinde böyle bir kriz var. Ama biz zor geçiriyoruz, ağır geçiriyoruz bunu.
Evet.
Bu konuda neler söylerdiniz? Bununla ilgili ne gibi çözüm önerileri gelecek? Yani bunu artık yerelden çıkalım. Yereldeki vatandaşın sesi olarak yanıtlayın.
Şimdi şöyle,
Yani partiniz bu konuda hangi söylemlerle çıkıyor ki yerelin sesi olarak iletin bize bunu.
evet, ülkede bir dünyamızı etkileyen, ülkemizi de etkileyen bir ekonomik sıkıntı var.
Evet. Hı hı.
Bunlar açılmayacak diye bir şey söz konusu değil. Bunun geçmiş yıllarda da çok eskiye dönük 90'larda, 2000'lerde de yaşandı. Bunların hepsi aşılır. Evet, biz de farkındayız. Yani bir ekonomik sıkıntının olduğunun, işte markette fiyatların yüksek olduğunun, ama bunların hepsi aşılır. Bunların aşılacağına da inanıyoruz ama bir zaman birlik beraberlik zamanı. Önce bu birlik beraberliği sağlamamız lazım.
Hı hı.
Zamanla biraz sabrederek bunların çözüleceğine inanıyorum. Ben biraz önce dedim işte hükümetimizin verdiği sözler, bizim de seçim vaatlerimizde bulunan konular nasıl yerine getirildiyse, ekonomiyle ilgili de işte yılbaşından sonra atılacak adımlarla ben çözüleceğine adım gibi inanıyorum.
Hı hı. Yılbaşından sonra hangi iyileştirmeleri bekliyorsunuz?
Ben inşallah ya işte evet, sözleşmeli personelin, asgari ücretin, sözleşmelerin kadroya alınması ile ilgili Bakan Bey açıklama yaptı onunla ilgili.
EYT dediniz, sözleşmeler dediniz. Evet.
İşte asgari ücretin çalışmaları başladı onunla ilgili. EYT'nin artık sonuçlanma noktasına geldiğini, bugün yarın meclise gelip çözülecek.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla beraber bir rahatlamanın olacağına inanıyorum ben.
Sizler gibi inanmak istiyoruz. Çünkü aslında <laughs> 20 senedir bizleri yönetenlere diyoruz ki umarım güzel bir geleceğe hazırlıyorlardır.
İnanın, inanın olacak. Biz bu işin hakkından geleceğiz inşallah. Bu ülkeyi daha iyi yere taşıyacağına inandığımız Cumhurbaşkanımızla beraber Cumhur İttifakı'nın bu yapılacak 2023 seçimlerinde daha güçlü çıkarsa daha iyi noktalara taşınacağına inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü bakın yani bir araba yapımı ile ilgili ilk yola çıkıldığında dalga geçtiler insanlar. Maket arabalarla, karton arabalarla bu iktidarla dalga geçtiler. Ama bugün yapılanı, evet bugün yapılanı görüyoruz.
Çoktan bahsediyoruz.
İnşallah daha iyi noktalara ulaşacağız. Bu savunmamızla ilgili yapılanlarda bile insanlar dalga geçmişti zamanında. Ama bugün görüyoruz yani.
Peki ben izin verirseniz o kadar çok dönüş aldık ki şunları hemen sizlerle paylaşmak istiyorum.
Tabii ki.
Kendilerine teşekkür edeceğiz. Dinçer Karacalar'a, Şükrü Ünal'a, Yasemin Kaya, Sevdamız Konak demiş. Aynı şekilde iyi yayın dileyen Hüsniye Babacan var. Birsen Şimşek, Sevdamız Konak demiş. Hodri Meydan Başkanım, yolunuz açık olsun demiş. Murat Mögül paylaşmış. Konak ilçemize MHP belediyeciliği yakışır demiş. Sevdamız Konak hashtag ile paylaşmış. Bizleri seyreden ve yorumlarıyla destek veren tüm seyircilerimize teşekkür ediyoruz. Sizlerin bu arada sizin yanıtlamak istediğiniz sorular var mıdır? Yani buradaki seyircilerimizin vasıtasıyla iletilen başkanım bu konuyu da ekranlara taşıyın dediğiniz konular var mıdır?
Varsa sor.
Bana gelen burada şu anda ulaşabildiklerim bunlar başkanım.
Yani şöyle söyleyeyim, bize tabii iletilen
Hani bizim bu sıkıntımızı da aktarın, şunun da altını çizin başkanım diyen.
özellikle şu var, mahallelerde muhtarlarımız dolaştığımızda, yani ben dün de evveli günde birkaç muhtarımla görüştüm.
Hı hı.
Buraya geleceğimi, var mı sıkıntılarınız diye sorduğumda en büyük sıkıntıları çöplerinin çok düzenli toplanmaması ve sokakların süpürülmemesinden çok şikayetçiler.
Hı hı. Evet.
Tabii yani yaklaşık 2000'in üzerinde personeli olan bir Konak Belediyesi'nin bunu hızlı bir şekilde çözmesi gerekiyor. En büyük şikayet bu.
Anlıyorum başkanım. Dilerseniz ben sizi kamerayı bırakayım ve siz seslenişinizi yapın. Programımızın da sonuna geldik. Bir dahaki programda gene ben sizi konuk almak istiyorum.
İnşallah.
İyileştirilen, iyiye giden şeyleri de çalışmaları da paylaşalım ya da uyarılması gereken konuların da altını çizelim diyorum.
Tabii.
Buyurun lütfen.
Stüdyo Politik A Türk kanalına Ayşegül Hanım'a buradan çok teşekkür ediyorum. Bizleri sabırla dinleyen, izleyen tüm seyircilere teşekkür ediyorum. Herkesi buradan Allah'a emanet ediyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, gene keyifli bir programın sonuna geldik. Stüdyo Politik'teydik. Milliyetçi Hareket Partisi Konak İlçe Başkanımız Sayın Yusuf Çoban'ı ağırladık. Halkımızın sesi olduklarını vermiş oldukları mesajlarla aktardılar. Bir başka Stüdyo Politik'te buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.